Merhaba arkadaşlar. Mirayliyam ailesine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz kızlar?
Saç bakımı yapıyoruz.
Bakım maskesi yapıyoruz. Saç bakım maskesinde tabağımızda şimdilik ne var Beyza'cığım?
Zeytinyağı şeyi,
Zeytinyağı ve yumurta sarısı.
yumurta iç sarısı.
Evet.
Evet.
Saç maskesi yağı.
Evet, şimdi şöyle yapalım. Miray yağların isimlerini okusun Beyza'cığım. Sen de bize, sen de içine damlatırsın, olur mu?
Ben de yardım edeyim mi?
Miray okuyup sana versin. Evet Miray'cığım, nedir elindeki yağın ismi?
Argan yağı.
Argan yağı. Arkadaşlar, argan yağı saçımıza çok iyi gelir. Argan yağı ne yapar?
Ve
Saçımızın kabarık bölümlerini daha düz bir hale getirir.
Yani şu tarafları.
Besler, kırıklarımızı önler ve saçımızı yumuşatır.
Bir de biz uzun zamandır böyle bakım videoları yapmıyoruz.
benim saçımın arkası kıvırcık.
Evet, biz uzun zamandır hiç saç bakım videoları yapmıyorduk.
Yapalım dedik.
Gerçi biz hiç saç bakım videoları yapmadık ama normalde de biz saç bakım yapıyorduk, değil mi Beyza'cığım?
Evet.
Değil mi Miray'cığım?
Evet.
Bu sefer de videosunu çekelim dedik.
Evet ama benim saçımın arkasında kıpkıvırcık saçlar var.
Kıvırcık saçlarına kurban olurum. Hadi kızlar, başlayalım mı?
O zaman başlayalım.
Evet.
<laughs>
Başlayalım. Arkadaşlar şimdi Miray yağın ismini okuyacak, Beyza da başlayacak. Ne demiştik? Argan yağı demiştik. Ben faydalarını da saymıştım.
Argan yağı. Evet.
Beyza'cığım damlatabilirsin birkaç damla. Evet.
Yeter ben.
Beyza harikasın. Yeterli. Yeterli.
Tamam.
Bayağı bir damlattık.
Şimdi bu ne?
Çok güzel kokmuyor ama olsun. Lavanta daha iyi. Evet, okey.
Evet. Bu neymiş Miray'cığım?
Biberiye yağı.
Biberiye yağı. Evet arkadaşlar, siz de biliyorsunuz ki son zamanlarda çok popüler olan biberiye yağı ne yapıyordu? Saç dökülmesini durduruyordu ve saçı gene besleyen yağlardan bir tanesi. Bir de saçı hızlı uzatıyormuş. Biz bu şekilde duyduk.
Anne en sevdiğim.
Biz duyduğumuzu da size iletiyoruz. Tabii biz klinik olarak artık nasıl test edilmiş, nasıl sonuçlar vermiş, biz bu konuda bilgi sahibi değiliz. Fakat dışarıdan bildiklerimizi biz de sizinle paylaşıyoruz ve daha önce de yaptığımız bir karışım olduğu için gönül rahatlığıyla biz bu karışımı yapıyoruz, değil mi Beyza'cığım?
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bırakayım mı yoksa bırakayım mı?
Var mıydı içinde Beyza?
Yani var, evet vardı.
Birazcık vardı.
Miray'cığım sen onu damlat elindekini. Süpersin, tamamdır.
Tamam, yeter çok.
Tamam, yeter. Lavanta yağını da bıraktık. Ne dedik lavanta yağı için kızlar?
Lavanta çok güzel kokuyor.
Lavanta yağı için.
Lavanta yağı duş sonrası elimize 2-3 damla damlatarak saçlarımızı iyice yedirebiliriz ve gerçekten hem saç çok güzel kokuyor, başka bir şey de gerek duymuyoruz.
Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Yeterli lavanta yağı. Ne kaldı? Neydi ismi?
Bu da var. Birkaç tane var.
İsmi ne onun?
Çam şerbet.
Çam terapentin yağı. Arkadaşlar, çam terapentin yağı benim bu yağlar içerisinde en en ama en çok sevdiğim yağ.
Ne ara anladım anne?
Bunu yani evet, kokusu çok ağır. Ciddi anlamda çok ağır bir kokuya sahip.
Ay.
Fakat Saça çok ama çok ama çok faydalı bir yağ.
Bu da lavanta yağı.
Saçı uzatır,
Ben bakayım mı?
Yapma, ne yapıyorsun ama ben?
gürleştirir, dökülmeyi önler. Beyza'cığım sen damlatabilirsin. Dökülmeyi önler ve gerçekten biraz daha damlat.
Yeter bence de. Yeter.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, korkma. Evet, tamam.
Der.
Çünkü bir sürü var yani.
Şampuanınızın içine de damlatabilirsiniz arkadaşlar çam terepentin yağını. Gerçekten çok ama çok faydalı bir yağ.
Bunu yapsana. Hint yağı.
Başka ne kaldı Beyza'cığım?
Bu da var.
Onu koyma. O da karışım zaten. Bizim bu koyduğumuz bütün Hint yağından da koyalım.
Hint yağından bence yapalım.
Hint yağı kesinlikle çok güzel bir yağ.
Ama ben onu.
Ama o kadar.
Özellikle saçı çok güzel uzatır. Kabarık olan saçı yatıştırır. Saçı besler, kırıkları önler.
Ve bu da çok kullanılmış.
Çok ama çok faydalı. Kesinlikle onu biz neredeyse bitirmişiz zaten.
Güzel kokuyor bence.
Evet, güzel kokuyor.
Bence de.
Hadi onu da ekleyelim.
Hepsini ekle.
Ekle, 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 ekle. Tamam, yeterli.
Evet. Tamam.
Gerçekten çok faydalı bir yağ.
Ama burası beyaz oldu.
Evet aşkım, biz onların şimdi hepsini karıştıracağız.
Bu ne?
Başka ne kaldı?
Ben okuyabilir miyim?
E vitamini.
Lütfen.
E vitamini de ekleyelim.
Fotoğrafı gerçekten çok güzel.
Evet.
Diğeri de Arifoğlu.
Bu nedir?
Evet, Arifoğlu'ndan aldık. Çok çok önemli değil.
Evet.
Güvendiğiniz herhangi bir aktardan alabilirsiniz.
Bu da hiç kullanılmamış. Yeni deneyeceğiz.
Aslında ben bir kutuyu bitirdim. Şu an ikinci kutuyu açtık E vitamininde. Hatta ben bunun ampul serisini almıştım eczaneden.
Koklayabilir miyim?
Ampulü bitirdik arkadaşlar. Eczaneden Bemix ve E vitamini almıştık.
Anne E vitamini çok güzel kokuyor.
Bir de Bepanten'di. Bu üçünün karışımını da yine badem yağı, zeytinyağı ve yumurta sarısıyla karıştırıp saça uygulamıştık. O da çok faydalı bir karışım.
Bir tane daha.
Onu da buradan size aktarmış olalım. Harikasın Beyza'cığım. E vitaminimizi de ekledik.
Bunu yaptık mı?
Ne kaldı Miraycığım?
Acı badem yağı.
Badem yağı, tatlı badem yağı, acı badem yağı fark etmez. Siz de biliyorsunuz ki arkadaşlar badem yağı saçlarımızın vazgeçilmezi.
Çok güzel kokuyor.
Özellikle çok kuruyan saçlar için çok etkili ve gerçekten saça faydasını saymakla bitiremeyiz. Saçı besleyen çok güzel, çok etrafa sıçratmadan yap Beyza'cığım.
Dökmeyelim.
Zaten içinde yok o bitmiş yani.
Bunu kullandık. Bunu
Bitti mi badem yağı?
Tamam.
O kadar çok kullandık ki bitirdik galiba
Evet.
Anne bitirdik.
onu da. Bitirdik mi onu da?
Ama gerçekten tamam.
Onu da bitirdik galiba.
Bir sıkıntı yok.
Dediğim gibi arkadaşlar badem yağının faydalarını da bir saymakla gerçekten bitiremeyiz.
Saç maskesi yağını kullansak mı?
Hatta şu ana kadar saydığım yağlar içerisinde benim favorim hangisidir?
Lavanta yağı.
Favorim kokusu çok kötü çam terepentin, sonra
Niye?
Hint yağı.
badem yağı, E vitamini. Ya aslında hepsi birbirinden güzel ya. Hiçbirinden vazgeçemem ki ben şimdi.
Anne ben lavanta. Başka bir şey yok.
Ha, sen lavantayı çok seviyorsun.
Ben de yani.
Sen de. Evet, şimdi karışımlarımız bittiyse Beyza'cığım çatalla bir güzel karıştırabilir misin?
Karıştıralım ben. En güzel an burası bana göre.
En güzel anı burasıymış arkadaşlar. Hadi karıştır karıştır karıştır.
Ben de karıştırabilir miyim?
Hadi karıştır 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 Beyza'cığım. Karıştır karıştır benim güzel prensesim.
Biraz da sen yaparsın, tamam mı ben?
Biraz da sen de yaparsın. Arkadaşlar çok güzel bir karışım olmadı mı?
<laughs> Anneciğim ama yumurtanın sarısı da oldu.
Çok güzel bir karışım oldu. Evet, yumurtanın sarısı ne kadar çok faydalı biliyor musun Miraycığım? Saçı o kadar güzel nemlendiriyor ki.
Bilmiyorum.
Çok da güzel besliyor.
Ama bunu denemek istiyorum.
Hı hı. Onu da başka zaman deneyelim çünkü biz çok yağ karıştırdık.
Sarı oldu.
Biraz da sen karıştır.
Teşekkür ederim.
Ama dökme.
Masada karıştır.
Evet.
Hı hı. Arkadaşlar müthiş bir karışım hazırladık. Biz birazdan bu karışımı streçleyip kafamıza saracağız.
Ben böyle olmaz dedi.
Ondan sonra ne yapıyoruz kızlar?
Bakın çok daha çok.
Ondan sonra da kafamızı 1 saat bekleteceğiz arkadaşlar.
Anne çok güzel kokuyor.
1 saat bekleteceğiz.
Bir saat.
Yarım saat de olabilir, 1 saat de olabilir. Biz 1 saat bekletiyoruz.
1,5 saat de evet.
Yok, abartmaya da gerek yok. 1 saat yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi saçın bu karışımı daha fazla alabilmesi için, emebilmesi için saçı nemlendiriyorum. Şöyle bir aparatın içine su koydum. Bu suyu böyle saça ilave ediyorum. İyice emebilmesi için elimle de şöyle şöyle oluşturuyorum. İyice emdiği sırada maskeyi uygulayacağım. Ve bu şekilde maskenin saça faydası oranı artar. Saça fayda oranı artar. Ne yapıyoruz? Maskeyi uygulamadan önce saçlarımızı bir güzel nemlendiriyoruz.
Diyoruz.
Ve bu şekilde saçlarınızın kırıklarını almanıza gerek kalmıyor. Çünkü kırıkları çok güzel bir şekilde onarıyor. Şimdi ben bir havlu alıp geliyorum Beyza'cığım. Evet arkadaşlar, şimdi saçı iyice iyice nemlendirdikten sonra maskemizi saça masaj yaparak şöyle şu şekilde masaj yaparak yediriyoruz ki hem saç derisine güzelce nüfuz etsin hem de saçımızı güzel bir şekilde iyice nemlendirsin. Çok güzel bir şekilde nüfuz etsin. Değil mi Beyza'cığım?
Evet.
Evet. Özellikle saç uçlarına biraz daha yoğunlaşacağım. Şuraya iyice yoğunlaşayım. Çünkü Beyza'nın saç uçları gerçekten çok kurumuş. Çok kuruduğu için.
Gerçekten.
Hiç maske yapmadım ama bu aralar.
Bu aralar evet uzun zamandır hiç maske yapmıyorduk. Anne bugün benim saçlarıma maske yapar mısın dedi. Bayağı kurumuş. Sonra ben de baktım. Ciddi anlamda ihtiyacımız varmış. Ve biz de bakımımızı yaptık.
Yapmaya karar verdim.
Ve dedik ki hani biz bu bakımı yaparken neden YouTube'da paylaşmayalım ki?
Video. Evet.
Değil mi? Takipçilerimiz de belki faydalanır bu durumdan.
Ve böyle sağlıklı
Arkadaşlar bu
Böyle sağlıklı içerikler de yapmak güzel bir şey aslında,
saçlar olur. Evet.
arada arkadaşlar sizler izlerken abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
değil mi? Ay Beyza seni yerim ya. Hiç de unutmuyor. Ne yapıyorduk?
Abone olup
Abone olmayı, like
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 Like atmayı
atmayı, yorum
atmayı, yorum
unutmuyorduk.
yapmayı
yapmayı
takip etmeyi.
Unutmuyorduk.
evet unutmuyoruz.
unutmayalım.
Evet arkadaşlar.
Çünkü biz gerçekten çok emek veriyoruz.
Zaten 1000 aboneye de ulaştık. Şimdiki hedefimiz 2000. Bunu da umarım kazanırız.
Evet.
Ailemiz büyür.
Evet.
1K olduk zaten.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben Beyza'nın saçlarına çok güzel bir şekilde hepsini masaj yaparak yedirdim.
Böyle.
Miraycığım biraz uzak tut, benim saçım girecek neredeyse aşkım. Şöyle hepsine iyice yedirdikten sonra şöyle şu şekilde güzel
Topuz.
Topuz.
bir topuz yapacağım. Evet, şu şekilde.
Beyza ablama topuz nedense çok yakışıyor.
Beyza'ya her şey yakışıyor canım.
<laughs> Tamam.
Değil mi Beyza'cığım?
Evet.
Evet, şunu şu şekilde yaptık. Ellerimi yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi ellerimi yıkadım, geldim. Beyza'nın kafasını bir de streç yaptım. Neden streç yaptım?
Çünkü daha iyi tutabilmesi için.
Daha iyi nüfuz edebilmesi için, bu yaptığımız maskenin daha etkili olabilmesi için bizim ısıya ihtiyacımız var.
Isı.
Isı için ne yapmamız gerekiyor Beyza'cığım?
Bunu evet.
Streç yapıyoruz ve bununla kalıyor muyduk?
Ve saçlarımızı daha iyi tutuyor.
Hayır.
Kalmıyorduk. Şimdi dönüyorsun. Arkadaşlar şöyle küçük bir havlu olabilir, bere olabilir, yazma olabilir. Herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Ben genellikle bu küçük havluları kullanıyorum.
Çok güzel oldu.
Şöyle ısı açısından da iyi. Çünkü
Hem başımızı da daha iyi ısı tutuyor, daha sıcaklamasını sağlıyor.
evet sıcak kalıyor. Bu şekilde ve bu 10 dakika sonra ben bunu fön makinesiyle böyle bir dakika kadar falan ısıtıp tekrar bırakacağım ki iyice bir ısınsın, iyice bir nüfuz etsin.
Açıcı. Fön makinesi mi?
Evet, şimdi sen bekliyorsun, sıra Miray'da.
Sıra bende.
Arkadaşlar Beyza'nın saçı tamam. Şimdi sıra Miray'da. Miray'ın da saçını şimdilik ıslatıyorum.
Nasıl?
Birazdan da maskemizi uygulayacağız. Aa, Beyza kafasına maske yapmakla
Öyle bir uykum var ki.
Gezide yapmıştık.
kalmamış. Bir de yüzüne maske yapıyor. Gezide yapmıştı, evet. Beyza okul gezisine gitmişti. Okul gezisinde şöyle bir maske yapmışlardı.
Arkadaşlarım hatırlıyorsa orada herkes boyama yapıyordu böyle.
Ve
Beyza da benim sevdiğim bir rengi yapmış.
Yorumlara yazın. Kaç olmuş? <laughs> Ben de çok seviyorum.
evet, çok tatlı olmuş.
Rengarenk yapınca çok göz alıcı oluyor ama ben böyle daha çok.
Ben rengarenk yaptım.
Sen rengarenk mi yapmıştın?
Evet.
Anne, benim en sevdiğim renk ne?
Siyah, beyaz, lila, lila,
Yok.
Mor.
mor, pembe.
Lila var, evet.
Mor.
Yok.
Allah Allah.
Sarı ve evet.
Sarı.
Söyledim. İlk ben söyledim.
Sarı, sarı, sarı.
Sarı kırmızı, sarı kırmızı.
Geçen sarı söylemiştin, evet. Evet arkadaşlar, Miray'ın da saçına maskeyi de yaptık. İyice yedirdik.
Ve ben de anneme takı gittim.
Şimdi evet, Beyza da gidip bize lastikli toka getirdi.
Çok acıyor.
<gasps> Kurban olurum. Tamam aşkım.
Ama pause.
Şöyle.
Sampo.
Streç verir misin? Tamam. Arkadaşlar gerçekten saçları o kadar güzel, o kadar parlak, o kadar şirin olmuş ki. Keşke akşam değil de böyle gündüz vakti çekebilseydim de daha net gösterebilseydim. Ciddi anlamda saçları çok parlak, çok capcanlı, o kadar güzel olmuş ki. Yani düşünün, daha tam kurumamış mesela Miray'ın saçları. Şöyle göstereyim. Islak olmasına rağmen şu anda ellerim böyle arasında kayıyor. Beyza, senin de saçlarına bakabilir miyim? Bakayım. Ay maşallah, nazar değmesin kızıma. Şöyle göstereyim. Gerçekten parmaklarımı arasında kaydırıyorum. Beyza'cığım dön bakayım anneye.
Oyun mu?
Evet.
Arkadaşlar bu arada hangimizin saçı daha güzel olduysa yorumlara yazın.
Aa. Ay Minnoş'un saçı çok güzel oldu canım.
Baby
Arkadaşlar ama benim arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Değil mi Minnoş?
Ama dürüst olun, ne olur yazın, yazmamazlık yap.
Hadi yazın arkadaşlar. Miray'ın mı saçları daha güzel oldu, Beyza'nın mı? Renk tonu da var ama. Şimdi senin
Ama benimkinin uzunluğu daha güzel. Hem rengi daha açık olduğu
Miray'ın saç tonu bir tık daha koyu. Beyza'nın biraz daha açık. Daha açık kahve tonları.
daha güzel.
Daha doğrusu kumral.
Daha güzel.
Evet. Ama çok güzel saçlarım var Beyza, maşallah, nazar değmesin. Bir de etkisi çok var değil mi Beyza bu maskenin?
Bence de ama
Çok güzel değil mi maske? Öneriyor musun?
bence arkadaşlar ben öneriyorum hepinize.
Saçlarım zayıf demiştin ya, şimdi nasıl hissediyorsun?
Şimdi daha iyi ama böyle maşa gibi düz olsa daha iyi.
Zayıflamışsın.
Çok seviyorum.
Arkadaşlar benimkisi maşa gibi düz oldu.
Aşkım senin saçların dalgalı olmasına rağmen yaptığımız bu maskede ki biz düzleştirme falan da yapmadık. Gerçekten çok güzel duruyor Beyza, çok sağlıklı duruyor.
Evet, ben de onu fark ettim.
Ki bir de biz şu anda akşam vakti çekiyoruz değil mi?
Evet.
En sağlıklısı benimki.
Gündüz gözü çekseydik gene daha güzel olurdu. Derin saçları da çok güzel. Tabii ki de çok güzel.
Ben yıkamadım ama.
Çocukluğuna bak.
Ama Derin bugün maske yapmadı.
Çocukluğu.
Beyza ve Miray maske yaptı. Miraycığım sen ne hissediyorsun?
Böyle hissediyorum.
Bu arada arkadaşlar biz şu an karne videomuzu izliyorduk.
<laughs> Seni yerim.
Bu arada sizler de bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Hı hı. Aa, karne videomuz da gelecek. Az kaldı değil mi?
Evet.
Evet. 7 gün kaldı bizim karneleri almaya.
Anne öğretmen diyor şu.
7 gün mü kaldı aşkım? Evet, 7 gün kaldı.
Miray.
O halde videomuzun sonuna geldik mi?
Geldik.
Geldik.
Evet, kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.